Hiç bir yılan gördünüz mü? Ya da bir yılana dokundunuz mu? Yılanın ismini bile duymak bazıları için korkunç geliyor, değil mi? Ama bazıları için yılanlar hayatın ta kendisi.
Biz insanlara hala yılanların zararsız olduğunu anlatmaya çalışmakla meşgulüz. Evet. Önce bunu aşmamız gerekiyor.
İşte Mustafa Göktürk de onlardan bir tanesi. Biz de Mustafa ile tanışma fırsatı bulduk ve yılanlar hakkındaki görüşlerini dinledik.
O hayvanın yaşama hakkına saygı duyup o hayvanı doğaya tekrar geri döndürüp ekosistemin kendi doğal döngüsüne katkıda bulunmak gözüyle bakıyorum.
Mustafa'yı dinledikten sonra aslında yılanların o kadar da zararlı olmadığını, sadece bizim onlardan ne kadar korktuğumuzu sorgulamamız gerektiğini öğrendik. Merhabalar arkadaşlar, Kaşif Tim'e hoş geldiniz.
Sen geride dur abi. Geride.
Şu anda saat on buçuk, Hatay Hassa'dayız. Yılancı Mustafa abiyle beraberiz. Kendisi çok değişik bir iş yapıyor. Biyolojiyle alakalı, böyle yılanlarla alakalı farklı bir iş yapıyor. Yeni tanıştık kendisiyle. Video çekmeye karar verdik. Bugün bize tecrübelerini anlatacak.
Öncelikle herkese merhaba. Videonun daha başındayken bize zaman ayırdığınız için arkadaşlarım ve kendi adıma teşekkür ederim. Zaman değerli bir kavram. Buna layık olabiliyorsak ne mutlu bize. Adım Mustafa Göktürk. Hatay Hassa'da yaşıyorum. yirmi dokuz yaşındayım. Mesleğim iş makinesi operatörlüğü. Fakat doğuştan süregelen bir doğa sevgisi, hayvan sevgisi var bende. İnsanların evlerine giren yılanları yakalayıp doğaya saldığım için Yılancı Mustafa olarak biliniyorum. Yılancılık terimi bir meslek değil. Benim gözümde dediğim gibi sevdiğim bir canlının yaşama hakkına saygı duyuyorum. O canlının hayatını kurtararak doğada ve ekosistemin doğal döngüsüne katkıda bulunmaya çalışıyorum. Benim gözümden bu. Hani insanlar Mustafa yılan yakalıyormuş desin amaçlı yapmıyorum kesinlikle. Ben o canlıyı seviyorum. O canlının ekosisteme, doğaya faydasını, yararını biliyorum. Onun da hayatını kurtararak bu döngüye katkı sağlamaya çalışıyorum.
Ben şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Biz bu arada tabii gezdiğimiz insanlarla tanışmak, sohbet falan bu gayet bizim için de çok onur ve gurur verici bir şey.
Evet, evet, evet.
Biz de aynı duyguları paylaşıyoruz senin gibi bir farklı bir insanla oturup şurada sohbet etmekten tüm üç arkadaşım adına da ben, ben de teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim.
İkinci olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Kendindeki bu özelliği nasıl keşfettin? Çünkü bizim toplumumuzda bir yılan korkusu var. Yılan deyince aman, yani nasıl keşfettin? Ne zaman ortaya çıktı?
Önce kendimi keşfetmemi anlatayım. Sonra da bu korkunun aslında bizim toplumumuzda nasıl oluştuğunu anlatayım. Bunun çözümünü anlatayım. Nasıl keşfettim?
Yaşadığım ev, ben küçüklük zamanlarımda yaşadığım ev kırsaldı, aşırı kırsaldı. Evcil hayvanlarımız için ev önünde biriken su birikintisine yılanlar su içmeye gelirdi. Çünkü doğal ortamda su birikintisi bulamayınca bu hayvanlar mecburen yerleşim yerine gelmek zorunda ve ilk bulduğu eve gelecek. Burada bir seçim yapmıyorlar. Su kaynağı onlar için önemli olan. E ben her gün kendi tavuklarımızı görür gibi yılan görüyordum sürekli küçüklüğümden itibaren. İçimde doğuştan vardı. Görerek, temas ederek zamanla bunların böylesine korkulacak bir hayvan olmadığını öğrendim. Zamanla kendi can güvenliğim için tür çeşitlerini öğrendim. Tür analizi yapmaya başladım. Zehirli, zehirsiz, yarı zehirli. Şu an yılanlara örneğin kaleme dokunabilir gibi dokunmamın, rahat davranmamın sebebi yaşadığım bölgede karşıma çıkan bütün türlerin hemen hemen tamamen karakteristik yapılarını çözmüş olmama dayalı, bağlı. Aynen karakteristik yapılarını, zehirli olup olmadıklarını, avantajlarını, dezavantajlarını rahat bildiğimden dolayı bunlara rahat yaklaşıyorum. Ha tabii yılan aslında zararlı olmayan bir hayvan ama yılan hakkında bilgisi olmayan bir kişi yılana merakla yaklaşırsa kendisine zarar vermesi muhtemel. Deneyimi olmayan kişilerin tür analizini yapamadan herhangi bir yılana yaklaşması kesinlikle can güvenliği açısından tehlikeli. Hani kurtarma videolarında benim yılana rahat temas etmem, rahat yakalamam, videoda olacağı gibi algı oluşturup kesinlikle sizi yanıltıp yılanlara dokunmaya sevk etmesin. Analiz yapamadığınız zehirli bir türe dokunmanız halinde ısırılırsanız bir zehirli tür sakin avlanma anında zerk ettiği zehir miktarıyla sizin onu strese soktuğunuz zamandaki zerk ettiği zehir miktarı kesinlikle farklı olacaktır.
Özellikle şu günümüzde hayvanların bu denli şiddete uğradığı bir dönemde böyle bir insan...
En korkulan bir hayvanın bu kadar kurtarılmaya, korumaya <laughs> çalışılması gerçekten.
Aynen öyle. Beni çok etkiledi ve o yüzden de şu an seni can kulağıyla dinliyorum diğer arkadaşlarım gibi.
Özellikle ben doğa seven insan olarak hitap etmek istiyorum size. Çünkü uzun zamandır dün de inceledim.
Hayata bakış açımız aynı.
Bir insan doğayı katlettiğinde en hızlı kendisini katledeceğini kesinlikle unutmamalı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dediğin gibi yani kendi halinde, kendi yoluna giden bir yılanı sebepsiz yere öldürmek açıklanması imkansız bir durum. Diyebiliriz ki engerek zararlı oldu, ısırdığı zehirli, zehirli olması muhtemel. Engerek gece aktif olan bir yılan dediğim gibi biz gece engereğin yaşam alanında engereğe güvenli mesafeden fazla yaklaşmazsak yine bizim için bir sorun teşkil etmiyor.
Evet.
Bu yüzden şu an yani bana ne kadar haklı gerekçe sunarlarsa sunsunlar ben bunun haksız olduğunu, saçma ve mantıksız olduğunu ispatlayabilecek şekilde anlatabilirim. Çünkü yılan sonuçta sadece bir yılan. Bu hayvanın amacı üremek, karnını doyurmak, beslenmek, su içmek ve yaşamına bu şekilde devam etmek. Kendi doğal yırtıcısına yem olup ömrünü tamamlamak. Biz yılanı öldürmezsek yılan yüzyıllarca, bin yıllarca yaşayacak bir olay yok. Yılanın nüfus kontrolünü sağladığı türler var. Yılan da yiyip yılanın nüfus kontrolünü sağlayan başka doğal türler var. Yani biz doğal düzene, ekosisteme müdahale etmezsek Ekosistem kendi içerisinde nüfus kontrolünü çok güzel bir şekilde sağlıyor.
Bu yılan soktuğunda,
Yılan sokmaz. Akrep ve arı sokar, yılan ısırır.
e, yılan ısırdığında bir insan en kısa sürede nasıl kurtulur? Bu birinci sorum. İkincisi sorum da kara yılan bir adamı cidden dövüyor mu? Bu e, çok fazla duydum bunu. Kırbaçlama olayı var mı kara yılanın?
Ya.
Şimdi ilk sorunu cevaplayayım. Yılan ısırdığında bir, doğayla iç içeysek, kırsal bölgede yaşıyorsak kendi yaşadığımız bölgedeki yılan türlerini bilmemiz gerekiyor.
Evet.
A türü, B türü, C türü. İçlerinde zehirli bir tür var mı? Bu zehirli türü ola ki bir ısırılma durumunda teşhis edecek kadar tanımak zorundayız. E çünkü hayatımız buna bağlı. Ola ki zehirli bir tür tarafından ısırık aldık. Burada iki denklem var. Maksimum hareket, minimum yaşam süresi. Minimum hareket, uzun yaşam süresi, maksimum yaşam süresi. Sebebi şu. Ülkemizdeki bir tür için ısırık vakasını analiz edelim, cevaplayalım. Engerek tarafından ısırılabilirsiniz. Engerekteki zehir çeşidi hemotoksin. Hemotoksin önce zerk edildiği bölgeyi, uzvu çürütür. Uzuvda yıkıcı etki, tahribat yapar. Daha sonra kan yoluyla uzuvdan vücuda yayılır. Minimum hareketten kastım zehri zerk edildiği bölgede uzun süre tutup vücuda yaymamak. Filmlerde gördüğümüz ısırılan bölgeyi emip tükürmek, bu kesinlikle en büyük yanlış, en büyük risk. Sebebi şu: bizim emme esnasında diş etlerimizde oluşacak kanama beyin sinirlerimize daha yakın olduğu için zehirli kanı beyne kendi elimizle ulaştırmamıza sebep olur. Bu bizi daha çabuk öldürür.
Allah Allah. Çok ilginç şey yapıyor.
Yılanın zehirli olup olmadığını nasıl öğreneceğiz? Bununla ilgili bize ilk, e,
Tabii ülkemiz için diyorum, engerek ve diğerlerini ayırt edebilirseniz tamamdır. Çok kolay. Bu engerekse zehirlidir, değilse kesinlikle zehirsizdir. O kadar kolay ki. Bir tür var zehirli. Tür dediğim aile tabii. İçerisinde on beş tür barındırıyor. on beş çeşit, farklı çeşit. Evet, on beş.
Engerek on beş tür demek.
Bunlar harici bir yılan gördünüz. Garanti kesinlikle buna zehirsiz diyebiliriz. Sadece çöl kobrası Urfa'nın, Güneydoğu'nun çok kısıtlı bir habitatında gece avlanıyor. Gece aktif. Bunun da insan teması çok aşırı derece minimum.
Bu arkadaşın kobraya özellikle bir ilgisi var.
Ben kobra getirirsin falan diye bekliyordum abi de. <laughs> Stokta varsa diye de.
<laughs> Cidden Türkiye'de kobra var mı şu an?
Hiç çöl kobrası var ve vücudunu yerden kaldırıp boyun kısmını şişirebilen bir kobra değil.
He.
Bildiğimiz kara yılan ama rengi mat siyah, parlak, homojen parlak siyah değil. Habitat alanı çok kısa. Bilim bir yılanın tehlikeli olduğunu şu şekilde belirliyor. Ne kadar zehirli, ne kadar uzun, ne kadar büyük, ne kadar iri, böyle değil. Bu zehirli tür ölümlü insan ısırık vakasını ne kadar üretiyor, insanla ne kadar temasa geçiyor. Afrika'dan bahsedelim. Şişen engerek.
Avlanmak için insanların tarlalarına, insanların ahırlarına, evlerine gelir. Şişen engerek birçok yılandan Afrikalılar için daha tehlikelidir. Zehri güçlü ve insanla sık temas ediyor. Urfa'nın küçük bir bölgesinde yaşayan çöl kobrasıyla benim için koca engerek temas sıklığında hayatta bir değil, kesinlikle bir değil. Çünkü koca engereği ben bir yıl içerisinde yüz defa görebilecekken çöl kobrasını belki hiç göremeyeceğim. Çöl kobrasının zehri zehir türü olarak nörotoksittir.
Hmm.
Engereğin zehrinden güçlüdür. Fakat insan teması aşırı derece az olduğu için, minimum olduğu için tehlikeli değildir.
O zaman yılanlarda iki zehir mi var? Hemotoksik ve nörotoksik.
Hayır yok. Birçok zehir var. Ben ülkemiz için bahsediyorum.
Ülkemizde.
Ee, sorunu tekrar devam ettireyim cevaplamaya. Bıçakla yırtık atmak, çizik atmak da kesinlikle zararlı. Şöyle, o zerk edilen zehir kan yoluyla zerk edilme esnasında damara, damar yoluna girmediyse ve sizin atacağınız çizik bıçakla, sizin atacağınız çizik yeni bir damar yolu açıp da o zehre yeni bir yol açarsa vücuda yayılmasına yardımcı olursunuz zehrin.
Şimdi bu verdiğiniz örneği biraz daha somutlaştıralım.
Tamam. Minimum hareket, maksimum yaşam süresi.
Hareket maksimum yaşam süresi
Maksimum hareket, minimum yaşam süresi.
önemli bir denklem. Bunu anladık. Şimdi bunu cebimize koyduk.
Aynen.
Bunu somutlaştırırsak şunu
Bunu neden anlatıyorum? Şöyle. Her arazide ben senin yanında olamam.
Tabii ki.
Senin yanında olacak kişi de bu kadar bilgiye sahip olamaz.
Tabii ki.
O an o panikle yanında olacak kişi sana yardım etmek isterse de zarar verebilir. Sen de kendi kendine kendini tedavi etmek istersen, önlem almak isterken kendine zarar verirsin. Çünkü hareket etmen gerekiyor. Düşün, ambulansı aramak için bile kolun hareket edecek. Yanındaki kişi ambulansı arasın. Ambulansa da e, olduğunuz bölgeyi ve zehirli yılan tarafından ısırıldığınızı, şu an semptom görüldüğünü, kanama olduğunu anlatıp seni minimum harekete tutsun.
Zehirli olduğunu yılanın nasıl anlayacağız Mustafa abi?
Heh, nasıl anlayacağız? Isırıldık örneğin elimizden, ayağımızdan ya da vücudumuzun herhangi bir yerinden. Isırılan bölgede yan yana paralel dört veya beşer tane sıralı diş izi varsa çizelim.
Rica etsem çizsek daha iyi olur.
Tabii aynen. Şöyle yapalım.
Kobayı da
Bu zehirsiz ısırık. Diyelim ısırdınız. Elinizde bu şekilde diş izleri var. Yani hafif kızarıklıklar var. Bu zehirsiz. Zehirsiz yılan ısırık ya da zehirsiz yılanın ağzında bulunan diş sıralamasının şekli.
dört beş diş mi oluyor abi bu?
Bu şa-
dört olur beş olur. O yılanın senin uzvunu ne kadar kavradığına bağlı.
Tamam.
Ama sen ısırıldın. İki tane derin çizik e, nokta var ve sürekli buradan kan akıyor.
sıkıntı.
Bu kesinlikle yüzde yüz, bak doksan dokuz da demiyorum, yüzde yüz engerek. Engerek ısırığı. Çünkü engereklerde e, sustalı bıçak şeklinde çalışan, ağız kapalıyken damaklarda gömülü, ısırma esnasında sustalı bıçak gibi açılan ve hedefe saplanan iki büyük diş var.
Yılanlar arasında en güzel saldırı şekli engereğinki. Çünkü başarı yüzde yüz, diş uzunluğu türden türe değişmekle birlikte garanti zehir zerki ve garanti sonuç alınan bir e, sistem.
Korku filmi izliyorum şu an ben.
Aynen.
Müthiş derecede tüylerim diken diken oldu.
Ve heyecan, dram, müthiş bir.
Yani inanılmaz derece gerildim ya.
Her an kobra çıkaracak diye korkuyorum ben.
Çıkarmayacağım.
Öyle bir şey sıkıntı
Şu anda
<laughs>
yok değil mi?
Şimdi
Mustafa Bey, bir de en çok merak edilen yılanın dilinde mi zehir, dişinde mi yani?
yılanın diliyle zehrinin kesinlikle uzaktan yakından alakası yok. Yılanlar yön bulurken gece engerekler gözleriyle, normal yılanlar da zehirsiz veya zehirli fark etmez, bütün hepsi. O ortamda bulunan kalem, çay bardağı, küp şeker, peçete, bunların ayrımını yapabilmek için ağızdan çıkardıkları çatal uçlu dillerinde milyonlarca koku algılama reseptörü var.
Sinyal mi
Sinir sistemi diyelim ya da hücre. Yılan dili çıkardı. Ortamda ne kadar koku, farklı koku molekülü varsa aldı. Jacobson adı verilen üst damakta, üst çenede bulunan küçük bir organ var. Bu beyinle dil arasında aracı bir organ. Dil içeriye soktu, Jacobson'a aktardı. Jacobson onları olduğu gibi beyne iletti. Yılan burunla koku aldı. Dille koku moleküllerini analiz etti, beyne ulaştırdı ve gözle gördüklerini üç veriyi topladı, analiz yaptı. Karşıdaki nesnenin yön bulmaya çalışıyorsa yön, nesne varsa nesne, bunun tabiri caizse dijital resmini oluşturuyor. Diyelim ki bir fare. Kaç metre uzaklıkta farenin vücut ısısı ne? Hareket, hız, ne kadar sürede ulaşabilir, ne kadar sürede yaklaşabilir? Farenin kütlesi ne kadar, ne kadar miligram zehir tek seferde fareyi etkisiz hale getirebilir? Engerekler bunu hesaplamada mükemmel uzman ama yetişkinler. Yavru engerekler zerk etme esnasında, ısırma esnasında zehir miktarını ayarlamakta kesinlikle tecrübesiz ama yetişkinler karşıdaki hedefin kütlesine göre o hedefi tek seferde etkisiz hale getirecek zehri çok kolay ayarlarlar.
Mustafa, ben şunu merak ediyorum. Şimdi yılan ısırdı, anlattık.
Buyur kardeşim. Evet.
Peki ısırmadı, yılanı gördük. Gerek yakınımızda gördük, gerek uzakta gördük. Nasıl davranmamız lazım? Şimdi ben namaz kıldım veya geziyorum veya bir yere oturdum.
Allah kabul etsin.
Şöyle sağa döndüğümde veya sa- sola döndüğümde orada kobrayı görürsem ne yapmam lazım? Kobrayı göremem burada da.
Kobrayı göremezsin.
<laughs> Ne yapmam lazım?
Engerek görürsün. Ee,
Direkt ben olsam direkt kaçarım, atarım kendimi, sağa giderim.
tamam. Zehirsiz bir türse zaten gördün. Sen onu görünce senin kendisini fark ettiğini anladığı anda o bölgeden uzaklaşır. Arazideysen. Ama yılanı bir köşeye sıkıştırdın. Bu zehirsiz de ya da zehirli hiç fark etmez. Hayvana o noktada kaçış, o bölgede kaçış noktası yok. Kendini savunmak zorunda artık. Ama sen arazidesin. Gördüğün yılan zehirsizse tekrar ediyorum, senden hızlıca uzaklaşır. Seninle hiç zaman kaybetmez. Senin...
O zaman bölmek istiyorum. Yani yılanda zehir varsa bu yılan kendisine güven mi aşılıyor demek?
Evet. Ee, ilk başta, ilk önce videonun girişinde söylemiştim. Benim rahat yaklaşabilmem, rahat yakalayıp temas edebilmem. Yani bu konuda rahat davranmam, bu hayvanların karakteristik yapılarını, zehirli olup olmadıklarını bildiğimden dolayı. Zehirli yılan tabii ki zehirli olduğunun farkında ve bunun bir özgüveni var. Bu engerek de var.
He.
Ha.
Engerek insan temasında kesinlikle kaçmaz, çöreklenir, savunma pozisyonu alır. Vücudunun da üçte birini yay gibi fırlatır. Güvenli mesafeye insan girdiği anda. Bu güvenli mesafe iki ile bir buçuk metre arası.
Sen yılanla burun buruna kaldın. Ha, bunu sormuştun. Orada ne yapmam lazım? Doğru mu?
Evet.
otuz saniye, altmış saniye, yani bir dakikayı bir sürede kıpırdamadan, göz temasını kesmeden, hiç hareket etmeden. Bak kesinlikle burası çok önemli.
Yılana bakacağım böyle.
Hiç. Sadece yılanı gözlemleyeceksin. Yılan da seni gözlemliyor çünkü. Şimdi sen diyorsun ki burada yılan var. Hani hareket etmemem gerekiyor. Yılan da diyor ki bu beni fark etti ama zarar verecek mi? Vuracak mı? Yani bana herhangi bir negatif anlamda bir şey yapacak mı? Yılan da seni analiz ediyor.
Allah Allah.
Karşılıklı. Ama
Reseptörler demek ki.
Allah arkadaş.
evet. E, yılan da kaçmıyor çünkü özgüvenli. Sen ona zarar vermeye kalkarsan tek hamle hakkın var. İkinci hamle onun hakkı. Sen
Ve karşında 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 müthiş çevik bir hayvan var yani, değil mi?
<laughs> Nasıl
aslında e, hareket kabiliyeti bakımından yürürken çok hantal, saldırırken de yıldırım gibi.
O zaman
Abi o bizden daha hızlıdır o zaman.
Ters orantılı.
tehlikedeyiz o zaman. Saldırı anında.
Tehlikeliyiz yani. Ben kaçamam ki o, o anda.
Yakın yakın durumda.
Bir otuz saniye, bir altmış saniye yılanın da seni analiz edip senin tehlikeli bir şey olmadığını anlamasına, karar vermesine yardımcı ol. Hareket etmeyerek. Sana garanti ediyorum bu karakteristik yapı. Çünkü hani yılanla benim bir anlaşmam yok. Yılanın karakterini, zaafını bildiğim için söylüyorum. Sen bir süre ona zarar vermeyince o da seni zararsız olarak görecek, senden uzaklaşacak. O senden uzaklaşınca o güvenli mesafeye ulaştığında sen de kendini güvenli mesafeye çek. Bu budur. Kurtulursun.
Peki abi ne kadar güzel anlatıyorsun, iyi hoş. Başına böyle bir şey geldi mi mesela?
Evet.
Sen denedin mi?
Geldi.
Nasıl oldu?
Geldi. Denedim. Aynen.
Anlatması bu kadar kolaydı. <laughs> Sen ne yaptın?
Şimdi insanlara sorduklarında sana verdiğim cevabı veriyordum. Yine arazide kendi tarlamıza çalışmaya gittim. Gölgelik bir alana dinlenmek için oturdum. Hiç abartmıyorum. Bir saniye, yani kalınlığı nasıl gösterirsiniz senin pazun.
Bu biraz kaslı
Evet.
Kaslı şu arkadaş daha kaslı.
arkadaşlar. Estağfurullah.
Tamam. İşte normal bir erkek pazusu kadar bir koca engerek var. Engerekler bölgeci hayvanlar olduğu için.
Vay arkadaş.
Ulan arkadaş küçük de değil yani ha.
Bir saniye. Yıllar yılı o yılan o bölgede. Görüyoruz, öldürmüyoruz. Çünkü tarlayı temizliyor. E ben seviyorum zaten. Ben bir yılan öldürmem kesinlikle mümkün değil. Aynen. Gölgelik alana gittim, oturdum, dinleniyorum. Dinlendim, uzun zaman geçirdim. Yani rahat bir on beş yirmi dakika. En son kalkacaktım artık. Aynen senin anlattığın gibi kafamı çevirdim. Bir karış daha sağa otursam yılanın üzerindeyim.
Şaka.
Ya o kadar zaman da birlikte geçirmişiz.
Isınmış demek ki hayvan sana.
Ama yok, itiraf edeyim. Ee, ne kadar da hani soğukkanlı davransam,
<laughs> O da ince bir şey yaptı yalnız orada.
itiraf edeyim, o anda böyle saniyelik bir durumda terleme oldu tüm vücudumda.
Ecel teri deniyor bunlara.
Siz yani o kadar tecrübeli
Dedim
Şunu, şunu düşündür herhalde, anlat, anlatması, anlatmak gibi olmuyor yani.
olduğunuz halde.
Mustafa herkese anlattı. Şimdi sıra sende, hadi uygula.
Evet, sonra abi.
O ana kadar tabii yılanı görmediğim için yılan bana nasıl bakıyordu ya da nasıl davranıyordu görmedim.
Bir fikrin yok.
Yılanı fark ettiğim an yılan da fark etti. Yani yılan da tetiğe, tetiklendi, atağa geçti. Sık sık dil darbesi atmaya başladı dışarı doğru. Sık sık, aşırı derece.
Abi orayı açıyorum. Sen yılanın türünü zehirli zehirsiz.
Tabii biliyorum.
Ne mesela?
Kendi ya koca gerek.
Sen de onu analiz ettin hemen on
Zehirli.
Ya kendi arkadaşımı tanır gibi tanıyorum.
saniyeler içinde.
Zehirli yani.
Çok aşırı zehirli ve aşırı yetişkin. Rahat bir dakika kadar dil attı. Tabii o an terlemişim. Benim vücut ısımı biliyor. Yani korktuğumu da hissediyor. Ee, çıkan ter kokusu senin o an panik misin, sakin misin bunu hayvanlara açık eder.
He, eyvallah.
Tam bir dakika sonra tüm vücudunu kaldırdı. Yavaş değil. Bir anda bir hamleyle attı. Yani benden bir metre attı kendine.
Bu ne demek?
Seni bekledim. Sen bana zarar vermedin. Ben seni analiz ettim. Yani sonuç olarak senin zararsız olduğuna kanaat getirdim. Yılan gözüyle anlatıyorum. Yılan kendisini uzaklaştırdı. Normalde hani ben gördüğüm yılanı bir kere en azından dokunup okşamak isterim. Ya da ne bileyim onu sevdiğim o yılan.
Çocuğun gibi. Ne kadar güzel bir şey ya.
Aynen.
Ya arkadaşlar işte ne kadar ilginç bir insanla karşılaştığımızı şu an sizler de izliyorsunuz.
Vallahi var ya.
Bizler de izle dinlemeye devam ediyoruz.
Yılan kendisini güvenli mesafeye e, çekince ben kalktım tabii. Hemen kalktım. Yani daha beklememin anlamı yok. Ama şunu yaptım. Yılana teşekkür ettim sesli. Anlasın anlamasın. Dedim yani sen benim hayatımı bağışladın.
Anlamıştır o ya.
Aynen. Ha o günden sonra e, pet şişeleri kesip ya da ne bileyim e, poşetleri yere çukur yapıp yılana su bıraktım. Kaç defa.
İşte bizim insanımız vefalı.
Ha, aynen. Kendim yani tarlaya çalışmaya gidiyorum.
Can borcunu veriyor.
Tarlaya
Can borcu.
Can borcu.
çalışmaya gidiyorum. Yanımda içme suyu götürüyorum. Dönerken ya da dönmeden herhangi bir zamanda kendi içme suyumdan gidiyorum. Yılana yer hazırlamışım. Yılan içsin diye su bırakıyorum.
Yılan süt içiyor değil mi bu arada? Sa
Bu bir halk efsanesi, içebilir, içmeyebilir. Ben e, canlı olarak süt içirmedim yılana. Yılanların süt sevdiği doğru. Fakat yani sürekli bir alışkanlığı değil.
Anladım.
Denk gelirse sen bir süt kaynatacaksın, yılana ikram edeceksin. Yılan içi bu budur yani. Yoksa
Senin o yılan da bence bir sütü hak etti senden yani.
ben su verdim. Su vermeyi tercih ettim.
<laughs> Peki.
Şu kırbaçlama olayına geçmeden.
Kırbaçlama olayı ne? iki metre civarında olan kara yılanlar fiziki üstünlükten dolayı, yetişkinliklerinden dolayı onlar da zehirsiz olsalar dahi özgüven oluyor. Çünkü yılanlarda şöyle bir olay var. Yavruyken tecrübesiz, gençken az tecrübeli, yetişkinken gerçekten iyi tecrübeliler.
Profesör oluyor artık.
Aynen insanı çözüyorlar.
Hmm.
Sen zarar vereceksin, vermeyeceksin, seni çözüyor belli bir zaman. Ama yetişkinler için geçerli. İri yetişkin bir kara yılan kaçacak nokta olsa da olmasa da seni korkutmak, seni yıldırmak, seni caydırmak için bu dövmek değil. Bu sadece vücuduyla sana doğru hızlı hareket edip onların kuyruk yapısı gerçekten sert. Yani ben sana kasıtlı olarak Kuyruk yapısını, kuyruk kısmını vursam acıtır. Kuyruk kısmıyla sana vücuduna herhangi gelişi güzel fırlatma yöntemiyle vurması ama bunun adı dövmek değil. Çünkü zaten yılanın ailesinin ismi kırbaç.
Tamamen çıkmış bir şey yani.
Ha, kırbaç ailesi. Yani insanlar bunu şöyle anlatıyor. Beni dövdü, hastanelik etti. Elbisemi açtım, mor morarmıştı, kararmıştı. Ya üç ay kalkamadım. Böyle bir şey yok. Bu abartı. E çok gördüm mesela, eve gitmişim.
Vay.
Bana anlatıyor daha önce gördüğü bir yılanı. E, yılanı ayak kalınlığından başlıyor anlatmaya. Küçültüyoruz, küçültüyoruz, parmağa dönüşüyor. Ha. Korku korkuyla gördüğü için
Peki yani burada dakikalardır konuşuyoruz Mustafa. Ee, çok güzel şeylerden bahsettin. İnsanlara çok güzel şeylerden bahsettin bizlere.
elimizden geldiği kadar.
Ee, peki ben şunu son olarak sormak istiyorum. Senin sosyal medya hesabın var.
Evet.
Ee, Instagram, YouTube var.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunlarda şu an aktif olarak faalsin.
Evet.
Senin misyonun, misyonun, vizyonun, amacın, yani bunlar, bundan sonraki hedefin ne?
Amacım. Hemen açıklayayım. Yılanların yaşam hakkına saygı duyulması gereken bir canlı olduğu, yılanların doğada ve ekosistemde kilit nokta olduğu, kesinlikle ekosistemin vazgeçilmez bir parçası olduğunu önce kendi ülkemde benimle aynı dili konuşan, benimle aynı dili anlayan insanlara anlatabilmek. Bunu başardıktan sonra imkanlarım ve ömrüm el verdiği ölçüde dünyanın birçok farklı noktasına gidip farklı türleri bizzat temas edip yakalayarak e, yine kendi insanımıza anlatmak. Ama dünyaya da şunu göstermek. Türkiye'de yılanların yaşam hakkına saygı duyuluyor. Yılanlar öldürülmüyor. Bir şekilde insanla temasa geçen yılanlar yakalanıp tekrar doğaya salınıyor. Bunu da bizim ülkemizde yapıldığını dünyaya göstermek.
Şu an Türkiye'de senden başka bu işi yapan var mı sosyal medyada?
Tabii ki vardır ama bu formatta, bu kapsamda çok az var. Bir iki kişi çıkabilir sadece belki de. Tek dileğim, tek isteğim sayımızın artması. Keşke her ilçede bir tane olsa, her mahallede bir tane olsa. Bu sayede hiçbir yılan öldürülmesi ama şu an yani bu sayıların olmasından ziyade biz insanlara hala yılanların zararsız olduğunu anlatmaya çalışmakla meşgulüz.
Evet.
Önce bunu aşmamız gerekiyor.
Ben şuna da değinmek istiyorum.
Evet.
Böyle bir karşımızda insan var. Böyle bu dolulukta.
Evet.
Ee, böyle bir insan kendini sosyal medyada keşfedilmesini mi bekliyor? Yoksa sen benim böyle böyle bir özelliklerim var deyip belli mecralara başvurdun mu?
Başvurduğumuz oldu ama benim amacım keşfedilmek ya da hani insanlar tarafından sırf bunu yapıyorum diye saygı görmek değil. Ben bunu bu hayvan, bu canlı türünü sevdiğim için, onun yaşam hakkını korumaya çalıştığım için yapıyorum. Benim samimi çabam elbette bir süre sonra kıymet değer görecektir. Bunun farkındayım ama şu an Sosyal medyada daha çok bu fikri daha çok insana aşılamak, daha çok insana duyurmak. Gerçekteki amacım ise sevdiğim canlı türün hayatını kurtarmak.
Peki biz size çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz çünkü yılanlara karşı çok e, ciddi manada görüşümüz
Bana
Abi ilk defa bu kadar engin bilgi tecrübeye sahip olduk yani.
değişti. Evet, çok yani teşekkür ediyoruz. Bu arada sosyal medya hesabınızı sizden bir daha duyalım. Arkadaşlar da duysun.
Evet.
Yılancı Mustafa yazdıkları takdirde internetin bütün mecralarında, bütün noktalarında bana ulaşabilirler.
Ve böyle olaylar başlarına geldiğinde yılan ısırığı olsun, farklı sorular.
Yılan ısırığında e, o dakika beni aramak ziyadan, beni aramaktan ziyade şunu tavsiye ediyorum. Beni aramaları biraz süreyi uzatır. Direkt yüz on iki arayıp zehirli bir yılan tarafından ısırıldığını söylesinler. Ben işin daha sonraki bilgi kısmına ya da yardımcı olma kısmına gireyim. Çünkü o dakika o insan zehirli yılan tarafından ısırıldıysa dakikaları var. Hayatı önemli. E, benle konuşmak yerine, benden bilgi almak yerine kendini hastaneye ulaştırması gerekiyor.
Tamam.
Sizlerin de bana vakit ayırdığı için ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ne abi?
Yani zaman dediğim gibi hepimiz için değerli. Sizlerin zamanına da ben lay- ben layık olduysam bu benim için onur, mutluluk, gurur
O zaman
Şu kobrayı çıkarır mısın?
verici bir şey.
Gözünü seveyim ya.
Gerçekten yok.
<laughs>
Abi
boynuna dolacak şimdi kafayı.
tespih gibi sallıyormuşsun yılanı.
O da yok.
Ha?
Tamam sallıyorum da yok şu an bir şey gerçekten yok. Ha.
Valla bir, bir, bir fotoğrafın vardı senin.
Ha, nasıl, nasıl oldu bak.
Dolamışsın yılanı eline.
Siz, siz yani dün görüştük. Sabah gittik o ağaçtaki yılan. Dedim bunu yakalarsam bırakmayacağım. Söz yani ak- aklıma kazıdım. Görüşmemizi saklayacaktım.
Evet.
Atak mı diyorsun?
Kısmet kısmet.
Abi yok.
Kısmet
Olmadı.
Burayı yapıyor mu?
hayırlısı olsun bakalım.
Ha şöyle biz tanıştık.
Adam anlatırken
Ee, benim gözümde dediğim gibi video ve yaptığım sosyal medyadaki iş ya da para ya da tanınmışlık gerçekten
Sonra
şey şu hayvanları sorup diyecek misin?
inanın umurumda değil. Ha herkesin gururunu okşuyor. Yolda giderken bir tarafından o sen miydin demek ama e, insanlara faydalı olmak ve iyi insanlar kazanmak benim için birinci öncelik.
Kesinlikle.
Sizi de kazanabildiysem kazanmaya vesile olabilen vesile olmaya teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Ha, kazanabildiysem ne mutlu. Ben buna bakıyorum.
İnşallah.
Size bu anlattıklarımı yılan üzerinde de
Operasyonlar devam eder yani problem yok.
Adamın gece rüyasına girdi yılan ya.
Abi dün akşam yattım, kobra yanımdaydı sabaha kadar ya.
gece rüyama dedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Mustafa Bey'e buradan teşekkür ediyoruz.
Mustafa Bey'e.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek
Takip.
Sağ olun.
üzere.
Yılancı Mustafa unutmayın.
Yılancı Mustafa et Kaşif Tim.
Abi şunu